Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size MSI GE76 RAİDER 16 GB ekran kartının, RTX 3080 ekran kartının Forza Horizon'daki FPS testini yapacağım. FPS monitör solda açık. Katmanlarda şöyle bir şey var. Action programıyla kayıt alıyorum. Action diyeyim yani. Buradaki FPS değerini bu programında etkilediğini birazcık düşünüyorum. Onu baz alırsanız sevinirim. Tahmini oradan yürütebiliriz. Ben biraz oynayacağım ve FPS'nin kaç olduğunu oradan görmüş olacağız hep birlikte. RAM 32 GB. Bütün özellikleri de bilgisayarın yazacağım. Bu videonun altına, bilginiz olsun. FPS test için biraz kalabalık bölgelere de gideceğim. Kalabalık bölgelere de yol alacağım. Böyle bir 3 dakikalık, 4 dakikalık FPS test olacak. Evet. İlk önce şöyle biraz tünellere girelim. Tünellerde kaç oluyor? Evet. Şöyle bir bakalım. Map'e bakalım abi. Map, evet, boş alana doğru gidiyoruz. Biraz şehre gidelim. Şöyle bir yere gidelim abi.
Around when it is safe to do so.
Kaç kilometre? 7.1 kilometre. Tamam. Basalım abi. Evet. İşlemcisini yazacağım. RAM'i yazacağım. Her şey yazacağım. Bilginiz olsun. FPS'de kaç alıyoruz? Zorlayacağım biraz da, böyle şehir içine gideceğim. İstek olursa yarışlarda da çekme olabilir. Bundan sonraki testte FPS test ve ekran kartı test, genel olarak bilgisayarın testini yapmış oluyoruz şu anda Forza Horizon 5'te. Uzun soluklu bir test oluyor.
400 meters, turn right.
Herkes kısa testler yapıyor ama ben de böyle sohbetli bir şekilde sizlere test yapmak istiyorum.
Turn right.
Şöyle dönelim abi. Hop. Her zamanki gibi arabalar gene kayıyor. Böyle şehrin ortalarına gidelim. Yani test dediğiniz şey, FPS test dediğiniz şey, genel olarak değerlendirme dediğiniz şey biraz uzun olmak zorunda. Şu an iki fan da yüksek derecede çalışıyor, bilginiz olsun. Turbo fanlar açık. Elimi kasanın üzerine getirdiğim zaman, bilgisayarın tam ortasına getirdiğim zaman çok hafif bir ısınması mevcut. Biraz daha oynadıktan sonra bunu göreceğiz. Bakalım ne kadar çok zorlayacak bilgisayarı. Ne kadar çok kaynak tüketimi olacak. Böyle bir FPS test yapmak çok daha sağlıklı ve mantıklı. Mantıklı olan zaten budur. Uzun soluklu bir test. Evet.
In 400 meters, turn left.
Yani ne kadar frene bassan da bu araba oradan kayıyor baba.
Turn left.
Zaten kaymasa herkes herkesi geçerdi. Evet, şöyle kalabalık. Şehir merkezi neredeydi abi bu oyunda? Çok unuttum. Uzun zamandır girmiyorum ya. Bilginiz olsun. Çok uzun zaman oldu girmeyeli oyuna. 2 senedir girmiyorum. Ama test yapmak istedim. Yani şu an üst klasman olarak sayılan bir bilgisayar arasında. Şöyle bir de menülere falan da girelim. Yetenek kazanmışız. Tamam. Evet. Yani uzun zamandır da girmiyorum.
Turn left.
Ama böyle bir test yapmak istedim. Böyle bir test yapmak herkesin faydasına olur. Bilgisayar alırken biraz mantığınızı yürütürsünüz hiç olmazsa. Evet, ben soldan görüyorum kırmızıları. Çok normaldir onlar, bilginiz olsun. Bilgisayarı şu anda kullanıyor zaten. Aynı zamanda da hangi ayarda bu bilgisayar şu anda onu göstereyim sizlere efendim. Video. Çözünürlük, FPS hızı, dikey senkronizasyon, tam ekran açık, FPS göster, kapalı, onu kapattım. Kullanıcı arayüzü 100, Nvidia, kapalı, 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 kapalı. Evet, bunlar kapalı. Şimdi açalım. Şu an her şeyi kaliteye aldım. Bilginiz olsun.
In 400 meters, turn right.
Her şey şu an kalitede. Bu arada video çekiyoruz.
Turn right.
Onu da hesaba katın. Her şey şu an kaliteli sayılır. Gidiyorum abi biraz şöyle bir yerlere.
You have arrived at your destination.
Evet. Rally var. Keşke haritayı biraz daha böyle yükseltebilsek çok daha güzel olur. Evet, bir de parkur yarışı yapalım mı? Test. Uzun soluklu bir test için bir de parkur yarışı yapalım mı? Hadi yapalım. Tekli gireceğim ben. Heh. Yani yenilmek falan önemli değil. Bir parkur yarışı yapmak istiyorum.
Şu an FPS 88-90 aralığında gidiyor. İşlemciler var. İşlemciler RAM var. Şu an 13 GB boşta RAM'im var. RAM 32 GB. Evet. Sıcaklıkları görüyorsunuzdur. Yarışı başlatalım abi. Bakalım kaça düşecek FPS. 90, 83, 83, en düşük 83 gördüm. 78 gördüm. 81 gördüm. Evet, başladı yarış. Evet, videonun da açık olduğunu unutmayın arkadaşlar. Videoda açık yani. Yani %10 etkisi mutlaka var. Onu da söyleyeyim sizlere. Yani FPS 76'larda şu an. Her şey fullde şu anda şeyde, bilgisayarda. 64'te bende şu anda. Videoda 64 gözüküyor. Action programında 64 gözüküyor. Solda FPS monitörde de 65-78 aralığında gidiyor. Şu an 57'ye düştü. Son ayarlarda. Bir de bunu video çekme programı olmadan deneyeceğim. Onda raporunu yazacağım alta. Evet. Yarıştan çıkabiliriz. Gördüğünüz gibi beğendim abi. Yarıştan çıkalım. Şu anda bilgisayarın ekranında çok yoğun bir çalışma oldu ve FPS'i çok düştü. Tüm bilgisayarlarda olan bir şey bu, bilginiz olsun. Ama şu anda video kaydında olmasaydım çok rahat bir şekilde oynayabilecektim. Onu da zaten kayıt olarak alacağım. Göstereceğim sizlere. Bilgisayarın özelliklerini göstereceğim. Yazacağım. Evet, şu anlık bu kadar yeter bu oyun için. Kalın sağlıcakla efendim.